Selamlar arkadaşlar, sıradaki rotamız Kelebekler Vadisi. Kelebekler Vadisi, Muğla'nın Fethiye ilçesinde bulunan bir doğa harikasıdır. Ölüdeniz'e yaklaşık on dört kilometre uzaklıkta yer alan vadi, bin dokuz yüz doksan beş yılında Milli Park ilan edilmiştir. üç yüz metre yüksekliğindeki sarp kayalıklarla çevrili, yaklaşık iki yüz yetmiş metre uzunluğunda ve yüz metre genişliğinde bir vadidir. Vadi, içinde barındırdığı endemik türlerle ünlüdür. yüz altmıştan fazla kelebek türü yaşamaktadır. Kelebekler Vadisi'nde yapılabilecek aktiviteler şunlardır. Doğa yürüyüşü. Kelebekler Vadisi doğa yürüyüşü için ideal bir yerdir. Vadide çeşitli zorluk derecelerinde yürüyüş parkurları bulunmaktadır. Vadi, kelebek gözlemciliği için dünyanın en önemli yerlerinden biridir. yüz altmıştan fazla kelebek türü yaşamaktadır. Kelebekler Vadisi'ne ulaşım karayolu ile mümkündür. Fethiye şehir merkezinden Kelebekler Vadisi'ne giden dolmuş ve otobüsler bulunmaktadır. Ayrıca kendi aracınız ile de Kelebekler Vadisi'ne ulaşabilirsiniz. Kelebekler Vadisi'ne tekne ile gitmek, vadinin eşsiz güzelliklerini keşfetmenin en güzel yollarından biridir. Fethiye'den Kelebekler Vadisi'ne giden tekne turları her gün düzenlenmektedir. Bu turlar genellikle sabah onda başlayıp akşam on yedide sona ermektedir. Tekne ile gitmek için Fethiye şehir merkezindeki tekne turu acentalarından bilet alabilirsiniz. Ayrıca Ölüdeniz plajından da kalkan tekne turlarına katılabilirsiniz. Tekne turları genellikle Ölüdeniz plajından kalkmaktadır. Turlar Ölüdeniz'in eşsiz güzelliklerini görmenizi sağlar. Daha sonra Kelebekler Vadisi'ne doğru hareket edilir. Yolculuk yaklaşık yirmi beş otuz dakika sürer. Vadide doğa yürüyüşü yapabilir, kelebek gözlemciliği yapabilir veya yüzebilirsiniz.